Ne oldu?
Kahve hazır.
Tamam sen git. Ben geliyorum birazdan.
İyi çabuk gel ama kahve soğumadan.
Bak şimdi bak. Bak harekete bak. Nasıl elbiseye zıpladım gördün mü?
Evet çok iyi.
İyi hadi git. Orada bakıyorsun bana. Strese sokuyorsun beni. Git. Ay hey maşallah cool muyum neyim? Hello.
Nazlı Hanım ne demiştin? Neydi onun adı?
Rebounding.
Ne?
Rebounding.
Vallahi hiç duymadım öyle bir şey.
Ay ama Betül'cüğüm, hayır senin bunları öğrenmen lazım. Bir kere bu çok faydalı bir spor. Bak bunu yaparak hem yağ yakıyorsun hem de içindeki çocuğu mutlu ediyorsun.
He. Nazlı Hanım ne diyeceğim bak. Sen bir gün gel benimle böyle köşe bucak temizle bu evi. Vallahi senin için acayip güzel spor olur. Hem biraz da benim içimdeki çocuk mutlu olmuş olur.
Şaka mı yaptın sen? Komik mi şimdi bu?
Ne? Benim içimdeki çocuk çocuk değil mi Allah Allah?
Hayır, kartlaşmış senin içindeki.
He, bütün gün evi tek başıma temizlemek. <clears throat> Abla, Görkem'i uyandırayım mı? Okula gidecek değil mi? Kahvaltı hazır birazdan.
Yok Betül'cüğüm, ben şimdi yanına gideceğim. Belki bugün okula gitmek istemez. Sen spora mı gittin Nazlıcığım?
Şey, e, yaptım ben sporumu. Böyle zıpla zıpla zıpla. Ay nasıl stres atıyorsun İpek. Aa, yapalım mı? Beraber yapalım mı? Giy taytını, hadi gel beraber yapalım. Yapmayalım mı? Ee, ne yapıyorsun peki, sen işe mi gidiyorsun?
Yok Nazlıcığım, bilmiyorum. Bir düşüneceğim. Belki bugün gitmem. Gelebilir miyim oğlum?
Gel.
Bir tanem.
Efendim?
İstersen bugün okula gitmek zorunda değilsin.
Gerçekten mi?
Hı hı. Hatta istersen ben de işe gitmem. Beraber oyun oynarız. Parka gidebiliriz. Havuza girebiliriz. Hı?
Ben evde kalsam olur da senin işe gitmen lazım.
Öyle mi? Benim işe gitmem mi lazım?
Anne, biz bunları konuşmuştuk. Sen babamın katilini bulacaktın. Ona dersini verecektin.
Ha, evet öyle anlaşmıştık.
Dikkat et kendine. Hadi, hadi hadi işe geç kalacaksın.
Evet alın arkadaşlar. Ne varsa bütün evrakları alın. Bir şey kalmasın.
Abi kolay gelsin.
Sağ ol.
İnanıyorum artık sana. Sana, size, Şahin Başkomisere. Bir şebeke var. O yüzden de dosyayı organizeye verdim. Biliyorsun prosedür böyle. Artık bu dosyaya organize şube bakacak. Umut nerede?
Buradayım amirim.
Heh, Umut. Gel oğlum buraya, bilgisayarını da al gel. Gel aslan gel. Heh. Gel oğlum otur şöyle. Sen de gel. Gel yanına. Aç bilgisayarı. İlgili ne kadar dosya varsa alıyorsun. Kalanları da sil gitsin. Boş yer kaplamasın. Nasıl olsa cinayet şube artık buna bakmayacak. Hadi aslan. Hadi. Şahin Başkomiserin odasına da bakın. O da çok yoruldu bu dosyayla ilgili.
Şahin.
Aldınız mı her şeyi? Hadi. Kolay gelsin arkadaşlar. Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
İyi mesailer.
Kızım sen niye geldin? Dinlenseydin biraz.
Yok amirim. Ben kendimi böyle daha iyi hissediyorum.
İyi. Sen nasıl istersen. Tamam bir şey yok, bir şey yok. Siz işinize bakın hadi.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.